Herkese merhaba. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki okula başlamak çocuklar için hem heyecanlı hem de biraz kaygı verici olabilir. İşte tam da bu süreçte hem öğretmenlere hem ebeveynlere üç kitap önerisiyle geldim. Bu kitaplar hem çocukların duygularını anlamamıza hem de okula hazır hissetmelerine yardımcı oluyor. İlk kitabımızın ismi Okula Gitmezsem Ne Olur? Bu kitap çocukların en çok sorduğu okula gitmek zorunda mıyım sorusunu cevaplıyor. Okulun önemini basit bir dille anlatıyor ve okulla alakalı merak ettikleri soruları basit şekilde cevaplıyor. İkinci kitabımızın ismi Okula Gitmek İstemeyen Zebra. Okula gitmek istemeyen sevimli bir zebra üzerine kaygıyı işleyen bir kitap. Burada çocuklar hem duygularının hem de kaygının normal olduğunu öğreniyor. Son kitabımız Okuldaki İlk Günüm. Çocuğun gözünden ilk gün deneyimlerini anlatıyor. Okul ortamını, arkadaşlarını görselleştirmesini sağlıyor ve kaygıyı azaltıyor. Bu üç kitap çocukların okula dair sorularını ve kaygılarını azaltıyor. Onları güvenle sürece hazırlıyor. Bu sebeple mutlaka öneriyorum. Teşekkür ederim. Keyifli okumalar dilerim.